Ben Meltem Güngenci. Aslında İngilizce öğretmeniyim fakat çok az İngilizce öğretmenliği yaptım bir 4-5 sene kadar. Daha sonra hep sanatla uğraştım ve sırüstü porselen boyama usta öğreticiliğinin belgesini aldım ve uzun yıllardır da bunun eğitimini vermekteyim. Evet, başka diyelim Çini üzerine de bir 200 sene çalışmam var İznik Çini Vakfı'nda. Ama daha çok porselen üzerine çalışıyorum.
Bu şekilleri şimdi ne yapacağız? Buralara mı kopya yapacağız?
Şimdi evet. Şu an ben size bir de şöyle bir şey. Normalde şunlar çini desenleri. Fakat çini desenlerinde kontürlü çalışılır. Kontür dediğim bütün bu desenleri koyu renk siyah ya da kobaltla genelde geleneksel öyledir.
Hı.
Çizeriz, bir fırınlanır çıkar, onun üzerine tekrar boyanır.
Daha mı kolay oluyor o zaman?
Tabii daha kolay olur ama bizim öyle bir imkanımız şu an olmadığı için vakitten ötürü.
Hı hı, evet.
Hı.
Hani bugün kontürü çizersiniz, ben haftaya gelirim, getiririm, tekrar boyarsınız, olmuyor. Onun için ben size kontürsüz desenler getirdim bugün. Bunlar da işte yıldız porselende dediğim gibi sır altı değil de sır üstü de yapıyorlar. Çini desenlerini sır üstünde de uyguluyorlar. Yani sırlanmış bildiğimiz böyle porselenin üzerine direkt boyama şeklinde yapılıyor. Şimdi hani şöyle hani beğendikleriniz, bunları mavi şeyde de telefonda orijinalleri var. Genelde mavi yapılıyor. Şöyle Çintemani.
Çintemani, evet, çok güzel.
Evet. Şöyle İznik şeyde Yıldız Porselen'de çok çalışılan bir kuşlu desen bu. Bunu da mavi çalışırlar.
Çok güzel o da.
Altında ama altını kullanamıyoruz maalesef. Onun dışına da aynı deseni uygulayabiliriz. Şurada da kuşlu çalışmalar var. Yine bu kuşluya benzer ortada kuşlu şu yaprakları, bunlar hep mavi düşünün
Hı hı.
Hı.
genelde.
Çok güzel o da.
Hani çintemaniyi tek büyük yapmak isteyen olursa diye.
Çintemani. Evet.
Hani seçin siz, ben sizi hani şöyle bir lale deseni.
Tamam. O da çok güzelmiş.
Hani bunu da küçültebiliriz, büyütebiliriz. Farklı dallar ekleyebiliriz. Ben size alternatifleri sunayım. Şunlar aynı.
Karanfil.
Karanfil göstereceğim.
Şurada biraz kesik çıkmış ama uçlarını tamamlarız bunu. Şu Beykoz işi ama o yine şeyli, kontürlü. Bir de şöyle karanfilleri kontürsüz yapabiliriz diye düşündüm. Mesela bir tabağın içine.
Evet, şöyle bir desen olarak.
Şöyle de var. Hadi siz hangisini beğendiyseniz birlikte tabağın içine
Tamam.
Tek bir model seçip hepimiz aynısını mı yapacağız?
yerleştirelim. Yok, farklı farklı olsun dedim.
Ha, herkes istediğini.
Onun için alternatif farklı şeyler getirdim.
Seçelim arkadaşlar.
İçin kullandığımız boyalar toz halinde. Bunları özel medyum yağı onunla şu şekilde karıştırıyoruz. Aslında her boyanın karışma kıvamı farklı. Kırmızı fırında sorunlu renktir, uçar. Çini'de de, porselende de onun için kırmızıyı koyu karıştırırız.
Hmm.
Sarı çatlar dökülür. Onun için sarıyı cıvık karıştırırız.
Hmm.
Çünkü fırında bunlar 700-800 derecede fırınlanıyorlar.
Mavi.
Mavi normal. <laughs>
Güzel. Maviyi kullanalım o zaman. <laughs>
Evet. Kıvamının daha iyi olması için lavanta yağı kullanıyoruz.
Hmm. Oh, mis gibi kokacak.
Lavanta yağı, karanfil yağı onlar da kullanılıyor. Böyle bir reçel kıvamında boya elde etmiş oluyoruz.
Hmm.
Bunu iyice eziyoruz. Aslında çok renkli bir şey yapacağımız zaman tek tek boyaları ezip palet hazırlıyoruz. Alıp bir yere onları koyuyoruz. Oradan kullanıyoruz. Bakın içinde çok pürüz kalmayacak.
Çok güzel.
Sanırım oldu. Şöyle toplayalım belli bir yere. Şurada da terebentinimiz var. Terebentinle de koyu olursa inceltiyoruz tekrar. Kuruma, yani boyama esnasında tabii hava şartlarından dolayı kuruyabiliyor.
Hmm.
O esnada tekrar yağ koymuyoruz. Terebentinle inceltiyoruz.
Tamam, mavi tamam. Evet. Şimdi sizin fırçanızla bir deney. Ben geliyorum. Burada yeşil ve kırmızı kullanalım biz. Maviyi sizde kullanmayalım. Pardon.
Hı hı.
Değil mi?
Bilemiyorum hocam.
Tabii. Maviyi ben şöyle sizin ikinizin ortasına mavi kullanacakları hazırlamış oldum.
Tamam.
Hemen kırmızı ve yeşil hazırlıyorum. Sanırım diğer şeyde de neyse hazırlarız ona. Diğer karanfiller, lalelerde de kırmızı yeşil kullanırız.
Çok güzel koktu.
Evet. Evet, lavanta.
Lavanta.
Bunu daha az hazırlıyorum. Damla da lavanta. Yine aynı şekilde eziyorum bunu da. Oldu. Hemen kırmızıya da hazırlayalım. Onun rengi yok. O narları
Rengi yok mu?
rengi yok. Nasıl yapalım?
Başka çizeyim o zaman yoksa.
Yo yo, kırmızı yani rengi yok dediğim görseli yok, pardon, hep yanlış kullanıyorum.
Ha, okey. Tamamdır.
Kırmızı yapabiliriz. Kırmızı siyah yapabiliriz.
Hangisini yaptın?
Şu kırmızı siyah olabilir.
Evet.
Hmm.
Sakladım altta kaldı.
<laughs> Bayağı saklanmış.
Şurada kaldı. <laughs>
Renklerimiz var.
Evet, modelden kopya kağıdını çizdik.
O şeyleri, narları da kenarlarından keseceğiz.
Keseyim mi?
Tabii tabii. Hani yerleştirmek için yine.
Evet.
Oldu mu?
Hocam ben de yaptım.
Oldu. Yavaşça çıkaralım.
Şöyle.
Şimdi tabii tabii.
Şunu da çıkaracağız değil mi?
O ağacı uzatacağız.
Şöyle.
Evet, o da eksik çıkmış.
Evet.
Yaparken uzatırız, onlar sorun değil.
Tamam.
Oldu. Bir taneyi ben yapayım.
Tamam. Öbürünü de ben yapayım.
Efendim buyurun.
Devam.
Böyle.
Kuruyunca bir daha müdahale etmiyoruz herhalde, değil mi? Bozulur mu?
Kuruyunca mı?
Hı hı.
Kuruyunca sadece kazıyabiliyoruz.
Hmm.
Fazla yanları falan. Bekletmeyeyim. Vaktimiz de az.
Toz boyayı ne yağ ile karıştırdınız?
Bu ne yağı? Bunun özel medyumu Fransız Sevedel MX54 diye
Hmm,
Sevedel marka limonjun.
bir yağ.
Gerçi tinerle karıştırıyorlar ama ben onu hiçbir zaman
Aynı şey olmuyordur herhalde, değil mi?
sevmedim.
Bizim Türkler neyle karıştırıyordu acaba?
İşte tinerle.
Ha, yok şey diyorum mesela eski hani Çinilerdeki gene tiner mi? Fransız yağı yoktu o zaman tabii. Kim bilir ne yağ?
Şöyle Fransız yağı vardır. Çünkü bunu yapan ilk 1800'lerde Yıldız Porselen'de fabrikası kurulduktan sonra başlıyor sırüstü de ve Fransızlardan
Hmm, ya.
alıyorlar. Onların öğrettiklerini yapmaya başlıyorlar.
Bu Selçukluların falan yaptıkları şeyde onlarda da bir sürü Çinliler bir şey. İznik'tekiler.
Onlar Çini.
Evet.
Bu farklı. Sırüstü, o sır altı Çini.
Hmm. Hmm.
Bu halihazırda sırlanmış porselen üzerine yapılmış boya.
Evet.
Sır, onun için sır üstü diyorsunuz
Evet.
Evet, sır üstü.
herhalde, değil mi?
Çini sır altı oluyor, boyanıp üstü sırlanıyor.
Güzel oldu.
Benimki basit.
Ay keşke ben de öyle yapsaydım.
Evet.
Evet. Ama benim kuşlarım da çok güzel oldu.
Aa diyen de.
Çok şahane oldu.
Çok güzel kuşlarım.
Çok güzel oldu.
Hepsi ayrı güzel.
Evet, çok güzel oldu. Onlar da çok güzel oldu.
Kuşları kıskandık yani.
Değil mi?
Onu söyleyelim.
Yok, bu daha güzel.
Kuşlarımız uçacak.
Bu daha güzel.
Bu da çok güzel oldu.
Ellerim yürümüyor.
Bu Amerika'da da çok tutulan bir sanat dalı.
İstemiş.
Fakat Amerikalılar şöyle bir şey, resim gibi yapıyorlar ve kurumayan bir yağ kullanıyorlar.
Aa.
Yağ kurumuyor. İşlemi yapıyorsunuz, fırınlayıp çıkarıp tekrar üstüne işlem yapıyorsunuz.
O da ilginç.
Yani bir portreyi bile yapabiliyorsunuz.
Evet.
O da çok güzel, zevkli. Yeşil dallara size de birazcık şöyle koydum.
Ha. Bunu şuna mı batıracağım, bu temizleyecek?
Ha evet, onu da kağıtla.
Tamam. Tamam oldu. Görüşürüz. Biz de geliyoruz. Zaman ayarlarız. Zaman zaman olursa. Ben de orucum da.
Evet, onun için tamam. Ama bu da böyle
Siz de gideceksiniz zaten.
güzel oldu
Saat 6'ya geldi.
bence.
Evet. Yok, çok harika oldu. O da olsa daha harika olurdu ama sizin de vaktiniz doldu çünkü.
Narlar.
Yani fazla fazla süslüyoruz.
Bereket.
14 dakika.
Çok güzel.
Hepsi birbirinden güzel oldu gerçekten.
Evet, bu da çok özgün yani böyle
Çok özgün. Evet. Çok hoş oldu.
Hepsi çok güzel oldular.
Çok güzel oldu.
herkesin emeğine sağlık.
Sizin elinize sağlık.
Hepimize güzel bir anı oldu.
<laughs> Evet, evet.
Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Evet, ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Bir de fotoğraf çek.
Ne güzel.